Seni tanımayan birine Hüseyin Mert'i nasıl anlatırsın?
Ben eğlenceli birisiyim. Yani güleç birisiyim. Adanalıyım, sıcakkanlıyım. Konuşmayı çok seviyorum. Yani bir erkeğe göre çok fazla konuşuyorum. Sesim çok yüksek. Biraz böyle heyecanlıyım. Yani konuşurken de sesim yüksek olmasının sebebi belki o. Genelde sıkıntılı ve patlamış işleri bana kitlerler. Yani ondan da mutlu olurum. Çözüm üretmeyi severim. Genelde insanlar beni böyle bilir yani.
Geliştirmeye nasıl başladın?
Pascal'la o zaman tabii tevellütü sorduğunuza göre yani ben bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. İlk e, bilgisayarımı Anadolu Lisesi'ndeki e, bilgisayar odasındaki DOS yüklü bilgisayarda gördüm. O zamanki editörün ismini bile unuttum ama Pascal'da e, ekranda bu mavi ekranlarda işlem yapabilen bir şeyler yapmıştım. Bir taksit takip programı. Aslında hani sizin kredi kartıyla taksitli program yaptığınız şeyi ben bir firmaya o programlama şeyini düşünerekten, hayal ederekten yapıp ilk hayatım öyle başladım.
Ankara ve bulut yazılımdan bahsedebilir misin?
Şöyle bir düzeltme yapalım. Ee, ilk önce Ankara ve İstanbul'da ve yurt dışındayız. Yani San Diego'dayız.
Tamam.
Ankara'da tabii hayatımın çok önemli bir kısmı geçti. on senesi geçti. Üniversite burada oldu. Şirketi burada kurdum. Ama sürekli İstanbul'a gidip durdum. Bulut yazılım ilk başta okul bilişimdi. Sonra bulut yazılım A Ş'ye döndü. Şirket büyüdü. Bir sürü iş yaptık. Genelde remote çalışan, küçük ofisleri olan bir şirket. Kendi öz kaynaklarımızla kuruldu. Yani küçücük bir parayla kuruldu. Bir startup mıdır? Yani bir ürünümüz, tam olaraktan bir ürünlerimiz var ama e, bir startup değiliz. Biz bir şirketiz yani.
Bulut yazılımda bir günün nasıl geçiyor?
Sabah çok erken kalkıyorum. Yani benim fix olayım, alışmışım yani. on altı on yedi senedir. Sabahın saat altısında kalkar mısın yani? Bayram günü, tatilde, pazar günü sabah. Yani kalktıktan sonra ilk işim GitHub'da akşam ne olmuş? Twitter'dan kim ne yapmış? Kim yürümüş? Facebook'taki işte gruplarda neler dönmüş? LinkedIn grubundaki şakalı komikli videolarda paylaşan kimler var? Onları haydedeyim. Şirket maillerine düşen update'ler neler? Forumlarda neler yazmışlar? Nginx'in forumunu takip ediyorum mesela. Orada ne dönmüş? P H P yine karışmış mı? Onların işte bir ana core ekibi var. Orası yine karışmış mı? Akşam bizim ekipten kim uyumayan gece çalışanlar var? Onlar neler yazmışlar? Bunları genelde takip ederim. Sabah saat dokuza kadar bunlar böyle olur biter. dokuzda müşteriye çıkarım. Yani tam amiyane ifadesiyle bizim iş yaptığımız firmalara veya işte konuştuğumuz kişilere doğru gider. Onlarla oturur konuşuruz yani. Veya evlendikten sonra da saat dokuz buçuğa kadar işte kahvaltısıydı, bu az önceki söylediklerim şeylerin hepsini bitirdikten sonra İstanbul trafiğinde trafiğe karışmadan Kozyatağı tarafına veya Büyükdere tarafına doğru akmaya çalışırım. Akşamına doğru da yani aslında gün boyu işlemler olur. Toplantıları çok yapmayız genelde biz. Toplantı işi bizde yalan yani. Uzun toplantılar yalan etmek üzerime de yoktur yani, böyle kesinlikle yalan ederim. Bir saati geçtiyse orada kesin ben bir fıkra anlatıp yani işin o slaytları veya uzun işte yetmiş slaytlık sunumların hepsini rezil etmişimdir yani. Akşam da standart ev hali. Malum evli erkek şeyi.
E, mutluyum. Bu şekilde geçer yani.
Seni motive eden şey nedir?
Problem çözmek. Zor yapılacak şeyleri düzeltmek veya yapmak beni mutlu ediyor. Yani imkansızı başarmak değil de bir şey zaten imkansız değildir diye düşünüyorum yani. Yaptığımız projelerde genelde aynı anda işte on bin kullanıcı, yüz bin kullanıcı falan böyle şeyleri var, limitleri var. İşte bunları biz yetmiş makineyle yaptık dediklerinde ya aslında üç makinede yapılabiliyor mimarisini ortaya koyduğum anda ve bunu gösterebildiğim anda genelde çok mutlu oluyorum. Ve e, o kişilerin de böyle bir şeyin yapılabiliyor olmasını görmeleri çok hoş oluyor. Basma kalıp şeyleri kırmak hoşuma gidiyor açıkçası. Yani herhangi bir şeyde yani. Topa öyle vurulmaz, böyle vurulur abi. Öyle de vurulur yani. Onun gibi yani.
Geliştirme ortamından bahsedebilir misin?
Mac var. Mac Air var. on bir inç. Daha güçlü veya daha büyük bir makine almayı asla düşünmüyorum. Pil uzun gitmesi yeterli benim için. Genelde işte herkes cloud'a geçtiği için aslında çok büyük makineye ihtiyacım yok yani hiçbir zaman. Tablette bile geliştirme yapılabilir yani. Birazcık da e, bizim iş geliştiricilikten e, böyle misconfiguration engineering'e dönüyor. Yani aslında bir konfigürasyonunu yanlış yapıyorsun ve performanslar düşük. Bak seni hızlandırdım. Şey yapabildiğim için. Ben genelde IntelliJ veya P H P Storm üzerinden veya Vi üzerinden veya bazen Sublime açıp onun üzerinden çalıştırdığım çok şey var. Veya açıyorsunuz online bir editör üzerinden. Abi işte diff'i çekeyim hızlıca şöyle bakayım. Veya Linux'çuların terminali aşkından dolayı öyle bir şeyleri hızlı hızlı yapmak hoşuma gidiyor yani. Siyah ekran benim geliştirme ortamım.
Çalışırken dinlediğin müzikler.
Ferdi, Orhan Gencebay, Türk sanat müziği, ağır e, Zeki Müren şarkıları. Genelde piyano ve e, orgla ilgili yapılan şeyler. Her şey var yani. Özel olaraktan dinlemeyi sevdiğimde genelde piyano ve git, şey gitar sesini severim yani. Ama dersen ki hani abi hep mi öyle? Yok abi, Seymen F M de dinlerim ben yani. Koparız yani. Yan yan oynayanlarla böyle şeyim çok iyidir yani. Çok da iyi halay çekerim. Çok da iyi e, yani Anadolu danslarını severim mesela. Adanalı olmanın şeyi, kanım kaynayınca oynarım yani. Ha, yani halay başı olmak e, benim için güzeldir yani. Kendi düğünümde de iyi oynadım yani, Allah var.
Open source hakkındaki düşüncelerin.
Open source benim hayatım. O kadar yani. Ya ben bundan çok ekmek yedim. Piyasadaki herkes bundan çok ekmek yemiştir yani. Ben de ona bir şey katmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Yani bir kodu veya bir projeyi eğer şirket açık kaynak yapmak istemiyor ve onun içerisinde de gerçekten özel bilgileri varsa o zaman yayınlanıyor. Yoksa öteki türlü yaptığımız her projeyi açık kaynak haline getiriyoruz. Yani yüz binlerce lira para kazandığımız işleri direkt açık kaynak yaptık yani. Hatta e, karşı taraftaki firmaya şu güveni veririm. Bak ben bunu açık kaynak yaptım ki Benden başkası da bu konuda herhangi bir şekilde senin koduna müdahale edebilsin. Sen de karışabil. Başkaları da sana katkıda bulunabilsin.
Bunu anlayışla karşılayabiliyorlar mı peki?
Aslında artık öyle bir şey var. Yani çoğu kişi anlayışla karşılıyor. Çok rahatlıkla büyük firmaların tabii I T'leri birazcık daha eski oluyor, dinozor oluyor ama hani içinde nispeten bizim gibi insanlar var artık. Abi bunu açık kaynak yaparsak bu iş birazcık daha beynelminel olur. Dokümantasyonumuza yardımcı olacak birileri olur. Görmediğimiz bug'ı çözenler olur. Güvenlik e, açığımızı bulursalar orada bir şeyler yazabilirler. Bunu nispeten anlamaya başladılar. Yani bu tür konferanslar, senin çektiğin bu tür videolar gibi şeylerde insanlar ya aslında bu adamlar bedavadan iş değil. Bir toplu bir imece var burada yani. Açık kaynak dediğin zaman bedava değil. Bir imecenin aslında orada gösterimi yani. Biz de bu imecede bir köylü olarak da yer alıyoruz yani.
Kırılma noktamdı dediğin zaman
Adana'da traktörcüler sitesine girdim ben. üç sayfalık bir P H P'm var. Index P H P, hakkımda nokta P H P, ürünlerimiz nokta P H P. Bir tane MySQL'e bağlanıyor ve buna da uygun üç tane böyle template'im var. Her girdiğim traktörcüye size bir web sitesi yapalım. O web sitesinde bakın bu resimlerinizi gösterebileceğiniz, traktörlerinizi gösterebileceğiniz bir yer var. Hakkınızda sayfasında buradan açtığımızda sizin sayfanız görünecek. Yani düşünün P H P'de ben ne zaman para yemeye başladım düşünün. iki bin dört veya beş. kırk tane dükkan vardı. Ben herhalde otuz beş tanesine web sitesi sattım.
kaç liradan sattın abi?
Şimdinin parasıyla bin dolardan sattım diyebilirim. Benim daha sonrasında hani belki hayatımda e, yani web'e, web'ten çok ekmek yiyeceğimi anlayacağım nokta oydu. Yani web'i ve SaaS olayı orada hani çok bilmiyorum tabii, SaaS o zamanlar yok. Bu arada Amerika'yla veya yurt dışındaki mail gruplarıyla ben ortaokuldan itibaren yani internetim olduğu her ortamda Mario Wolfit oynamak yerine o mail gruplarıyla mailleşme işim vardı yani. Hani o mailleşmenin bana kattığı çok şeyler oldu. SaaS öğrendim. Yani SaaS'ın ne demek olduğunu, bir kodun birden fazla müşteriye nasıl gidebileceğini gördüm. Bir de karpuz satmayı öğrendim. Karpuz satmayı öğrenince bir şeyler ürün satmak daha kolay hale geldi. Pazarda ben e, aynen şu şekilde satıyordum karpuzu. Abla, abla diye bağırıyordum. Elimde poşeti içine koydum bir karpuz var. Karpuzu unuttun abla, karpuzu diyordum. Kadın bir anda gerçekten karpuzu unuttuğunu zannediyor. Oysa almamış. Almayan bir kadına ben karpuzu unuttum diyerekten kadın gülerekten gelip benden o karpuzu alıyordu. Ve ben bu şekilde iki kamyon karpuz sattım. Bu tabii hayatında daha farklı noktaya getiriyor yani. Karşı tarafı etkilemek, konuşmak, çok konuşmak e, aslında böyle bir şey yani. Duygusundan, vücut hareketlerinden, gözlerinin bakışından, dudaklarının hareketinden, yani gözlerini kırpmasından bile o kişinin seninle nasıl bir iletişimde olduğunu, kalbinin nasıl sana karşı geldiğini hissedebiliyorsun. Tabii Adanalı olmanın verdiği bir şey de sıcacık kanlı oluyorsun. Anında sohbete gidiyorsun yani konuşmaya başlıyorsun. Adam holdingin C E O'su böyle. Abi ne yapıyorsun deyip adamın arkasına elini atıyorsun. Bitti yani. Ondan sonra adamla beraber ciğer yemeye gidiyorsun yani. Ve projeni satıyorsun. Açık kaynak yapalım ya diyor. Yani bu, bu farklı bir şey. Daha sonra tabii bu şu an bulunduğumuz yer ODTÜ.
Yani hayatımda çok şey değiştirdi. Burada yabancı insanlarla çok böyle diyalogum oldu. Bir yabancıyla diyalog kurmanın aslında e, ne kadar kolay olduğunu gördüm. Yani yazılı bir şekilde çok rahat konuşuyorsun ama konuşmaya geldiğinde okey diye böyle kalıp konuşmak yerine gayet güzel what's up man falan diyerekten konuşuyorsun. Hani sen kafasını gör, gözünün yar İngilizcenin ama adamla da konuşurken rahatsın yani. O da insan yani. Hani adam bana nerelisin diye sorduğunda I am from Adana diyordum yani. Where is Adana? It is center of the Turkey. Bu kadar yani.
Unutulmaz acayip bir hikayen var mı?
Ee, imzaladığım N D A'lerde böbreklerimi alacaklarını bildiklerim için firmayı söylemeyeceğim. Bir N D A imzalıyoruz genelde bir proje yaparken. Orada işte ismini telaffuz edersen böbreklerini alırız diye bir madde var. İşte madde bir. Yok yani bu şaka olaraktan söylüyorum. Şimdi gerçekmiş gibi zannetme. Adam öyle bir şey yazıyor ki sana öyle bir dava açarım ki böbreklerini bile alırım diyor. Tamam ki böbrekler bende çok kez gitmiştir yani. Bir yük testi yapıyoruz. Çok ekstrem bir sayı. Anlık işte bence e, tabii benim küçücük dünyamdaki ekstrem sayı. E, anlık üç yüz bin kullanıcıyı göreceğiz. Bir işlemi T anında üç yüz bin kişi yapacak. Yük testi yaptığımız data center'ın e, genel müdürü bizim o anki bulunduğumuz genel müdürü arıyor. Her ne yapıyorsanız durdurur musunuz diyor. Yani data center'da büyük, böyle yine ismini telaffuz edemeyeceğim derecede çok büyük bir data center. Her ne yapıyorsanız durdurur musunuz? Ve ondan sonra şunu gördüm. Scale olma işi aslında fiziksel makinelerin olduğu bir yerde olmayacak. Bir sürü kıtada işlem yapabilecek bir yapı olması gerekiyor. Ben de bunu sonra dedim ki hmm, bunlar anlık iki yüz binde göçtü. Yani Türkiye'de bir data center yirmi gigabit veya otuz gigabitlik bir bağlantıyı aynı anda üç yüz bin concurrent bağlantıyı handle edemeyecek bir halde. Altyapı olarak da. Tamam dedim, ben bunu yurt dışında yaparım. Bu yük testini yaptıktan sonra, o telefondan sonra tabii namım yürüdü. Hüseyin data center yıktı diye böyle bir olay çıktı. Tabii DDoS değil bu. Gayet legal trafik oluşturduk onlara. Ben bunu yurt dışında oluşturdum yapıyı. Sonra o yük testi aracım var bir tane, bizim ekibin yazdığı çok böyle şahane yüksek sayılar çıkabilen bir şey. Onunla bir milyon kullanıcıyı en az kaç makinede yapabilirim dedim. İşte o tecrübe bana şu an para kazanmamı sağlayan bir tecrübeye dönüştü. Bu hiç unutamadığım bir an. Yani o genel müdürün o telefonla arayıp bizim diğer o genel müdürün yüzünün aldığı hali. Yıkmış lan data center dedi bana. Ve yani biz kırk kişilik bir ekibin içerisinde bayağı bir gülmüştük yani. Ve sitemizin o kadar büyük trafiğe rağmen çalışıyor olması tabii projenin böyle çok büyük bir başarısı olmuştu. Google'la aynı hızda açılıyor abi bak. Aynı içeride iki yüz bin kişi var. Data center göçtü ama bizim site hala çalışıyor.
Öğrenmeye nereden başlamalıyız? Senin önerebileceğin ya da takip ettiğin kaynaklar neler?
GitHub.
GitHub'da hangi dili seviyorsan o dille ilgili arama yap. Bulduğun kişileri follow et. O adamı biraz stalkla. Oradan başka yerlere atla. Mail gruplarına abone ol. Spam yağsın sana yani. Her gün oku. Bir şekilde denk gel. Tabii yani imanın yedinci şartı İngilizce bilmek gibi düşünebilirsin. İngilizcenin olması çok önemli. E, makinenin mobil olması çok önemli. Yani ben Mac Air on bir inç full kullanıyorum. Kesinlikle büyük laptopu önermem veya masaüstü bilgisayar önermem. Yaptığınız her işlemi bulutta veya bir yerde yapabilirsiniz. O kadar büyük RAM'e veya o kadar büyük C P U'ya ihtiyacın varsa o da mutlaka laptopundan veya telefonundan bile bağlanabileceğin bir ortamdır. Küçük bir cihazla olmak e, motivasyonu da çok arttırıyor. Her an her yerde açıp laptopunu, yani şu kadarcık bir şey yani. Yani kitap gibi etrafında böyle üstüne al dolaş. Şarj on saat gidiyor ve anında aklına bir şey geldi. Lan ne yapmış millet internette? Ara. Tabii internetin olması lazım. Genelde her yerde wireless var. Bedava wireless'ı kesinlikle takip et. Bak oradan birisine yaz, mail at. Mailine cevap yazmasın, ölsün orada. Stack Overflow'da ölü bir sürü thread var yani. Adam yazmış, ölmüş orada yani. Demiş ki ben bir problemim var. Ne olursunuz yardım edin. Çok kritik, insanlar ölüyor diye bir başlık açmış. Adam hiç cevap yazmamış yani. O senin belki şeyin olur. Hani e, hayatında de ki ya, bu adam ölmüş orada. Ben de aynı problemi yaşıyorsam demek ki benim ona cevap alamayacağım bir noktadayım. Hemen pas geç. Yani bir şeyi next etmek, next etmek yani genelde Windows'çular sever next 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 diye kurmak. Aslında hayatında olan bir şeyi, hani zor olan bir şeyi hemen atlatmayı ben çok öneririm. Yani developer'sın, bir şeyi çözemedim. Abi P H P'nin bug'ına denk geldim diyor ya. Ya o onu atla arkasına geç. Yani o bug olmayacak şekilde farklı bir şekilde çöz. Amele bir şekilde çöz. Yani çözüm üretmek daha önemli yani. Mesela deriz işte, aa işte sen şu dille mi yazıyorsun? O anlık üç yüz bin kullanıcıyı kaldıramaz. Kaldırır abi ya. Bir yerden böyle başladığım hani kaynak olaraktan düşündüğüm zaman ben baktığımda GitHub'da okuduğum kodlarda ya diyorum garbage collector burada ölür ya diyorum. Ama herif arkada yetmiş tane makine kaldırmış ve o sistemi çalıştırmış. O kodu çalıştırmış. Yani demek ki en kötü şeyde bile bu çalışabiliyor. Yani nereden başladığının e, önemi aslında çok yok. Ne kadar süre ona kendini e, adadığının önemi var. Ben günde on saat R S S okuduğumu, mail gruplarını okuduğumu bilirim yani. Erken kalktığım için bu oluyor yani.
Geliştirici ve tasarımcı sohbetleriyle ilgili düşüncelerin?
Abi manyak bir iş yapıyor. O kadar net söyleyeyim yani. Net. Manyak bir iş yapıyorsun. Yani şimdi biz burada Kaliforniya'da seninle sohbet etmiyoruz. Adana'da, belki de Ankara'da okulun içerisinde yapıyoruz. Taşın üstüne oturuyoruz ama çok zevk aldığımız bir şey yani. Nerede olduğumuzun, nasıl olduğumuzun hiçbir önemi yok yani. Yani inşallah Çorum'da da yaparsın bu şeyleri, sohbetleri yani. Veya gidersin Yozgat'ta da yaparsın. Hakkari'de, Van'da, Kars'ta, hatta Irak'ta, belki de neresi olsun Mozambik'te de yaparsın yani. Ama şu, şu bilgiyi aktarma işi çok daha kolay olur.
Yani şimdi biz konferansta gidip sunum yapacağız. Tamamen izole bir ortam. Belki bizim, yani gerçi ben öyle bir şey olmuyor bende. Biraz kendimi hani farklı bir hissettireyim, sunumda değiştireyim demiyorsun ama hani burada daha samimi. Sen bir yere bir konuşuyorum.
Evet abi.
Seninle beraber konuşuyorum. Arada bir kamera var yani.
Evet.
O kadar. Ve güzel iş yapıyorsun yani. Çok güzel.
Teşekkürler.
Ben rica ederim.